Gelin şimdi Ha-Mim surelerindeki kriterlerin ilk on tanesini beraber deneyelim. Öncelikle yedi ve on dokuz nokta com adındaki web sitemden kodlamalar bölümüne giriyoruz. Daha sonra Kur'an kodları menüsünden giriş seviyesi kodları menüsünden seviye biri seçelim. Burada Ha-Mim surelerinin kriterlerinden ilk birincisini ve ikinci kriteri ekranda görüyoruz. Bunu gelin beraber deneyelim. Bu bölümde Kur'an orijinal kodlarını görüyorsunuz. Bu tarafta ise sizin uyduracağınız surenin içindeki harflerin sayısını gösteren tablo var. Buradaki sayıları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Şu anda birinci kriter sağlanmış durumda. Yani ilk sütundaki sayılar üç basamaklı, ikinci sütundaki sayılar iki basamaklı. Bu sayılar biliyorsunuz bu surelerdeki kodlama harflerinin H ve Mim harflerinin sayılarını göstermektedir. Evet, e, isterseniz direkt buradan tesadüf tuşunu seçerek sayıları değiştirebilirsiniz. Tesadüfen de bu kriterin bir ikinci kriterin olması mümkündür. Mesela tesadüf diyelim. Evet, şu anda tutturduk. Kendimiz de yazabiliriz. Değişik sayılar yazabiliriz. Mesela yedi yüz elli dokuz, yüz elli beş. Birinci kolonun üç basamak olmasına dikkat ediyoruz. İki basamak yazdığınızda kabul etmeyecek. Problem olduğunu gösterecektir. üç basamak yazmak zorundayız. Hesapla diyelim. İkinci kriteri tutturamadık. Bir daha deniyorum. kırk yedi tutturamadık. Biraz konsantre olursanız, biraz matematiği biliyorsanız işi aslında aşağıdakinden daha kolay hemen görüp yapabilirsiniz. on dokuza bölündüğünde on iki kalanı veriyormuş. Demek ki on iki fazla. Ben buradan on iki eğer çıkartırsam, on çıkartırsam yetmiş üç, iki daha çıkartırsam yetmiş bir. Şimdi olacak. Ve böylece ne? İkinci kriteri de sağladım. Devam edelim. Tıkladım, geçti. Üçüncü kritere geldim. Şimdi üçüncü kriteri oluşturmam gerçekten zor. Bunu bu şekilde az evvel yaptığım gibi hesaplayarak yapma şansım yok. Deneyelim biraz. yüz doksan beş, yüz kırk beş yapalım bakalım. Hesapla diyeyim. Tabii bakın önceki kriterde, ikinci kriterde bozuldu şimdi. Bunun ikisini birlikte tutturmam lazım. Biraz zor olacak şimdi bu. yüz yirmi beş diyelim. Hesapla dedim. Yine olmadı. Bir tane daha deneyelim. kırk beş diyelim buna. Hesapla, olmadı. Bu noktada ben size yardımcı olayım. Yardım al tuşu vardır yan tarafta. Onu seçtiğinizde bu iki kriteri de sağlayacak sayıları ben sizin için buldum. Yardım al dediğinizde bu sayılar ekranda belirecek. Tamam dediğinizde sayılar hemen ilgili bölgelere giriş yapılacak ve hesaplama yapılacak, kriterin tuttuğunu görüyorsunuz. Böylece ne? Kriter üçü de oluşturduk. Ama kolay değildir. Yapılması kolay değildir. Peki devam edelim. Tıkladık ve bir sonraki aşamaya geçtik. Şimdi diğer kriterleri de tutturmamız gerekecek. Yine denemelerimizi yapalım. dört yüz yirmi beş diyor. beş yüz yirmi beş diye hesapla diyelim bakalım. Bütün hepsinin bozulduğunu görüyorsunuz. İş çok daha fazla zorlaştı. Hepsini birden şimdi tutturmamız lazım. Bir deneme daha yapalım. on dört diyelim. İki basamaklı olacak buradakiler. Burası yüz elli olsun. Hesapla. Yapamadık yine. Yardım alarak devam ediyorum. Hepsini ben yine sizin için sağlayan sayı grubunu buldum. Ve ilerliyoruz. Bunun da yine bulunması gerçekten zor bir olasılık. Kaçmış olasılığı? Ee, bunun yüz kırk dört binde bir. yüz kırk dört bin deneme yapmak gerekiyor. İşte kolay değil. Peki devam edelim. Bir sonraki kritere geldik. Bakın görüyorsunuz. Yine kırmızı, diğerleri yeşil. Çünkü diğerlerini sağlayan sayı grubunu yardım aldık ve buraya yazdık. Ama diğerlerini tutmuyor. Şimdi bir kez daha deneme yapalım burada. yüz elli beş diyelim veya yüz altmış sekiz diyelim. Atıyorum tabii ki. Hesapla diyorum. Bakın şu kriter tutuyor ama diğerleri tutmuyor. Ve bir tane daha deneyelim. yetmiş dört diyelim. Mesela şunu tutturmak için altı imiş. altı çıkartırsam altmış beş. Hesapla diyelim. Fakat diğerlerini tutturamıyorum. Yine yardım al- alarak devam edeyim. Yardım alayım. Ben sizin için yine bu kriterleri sağlayan sayı dizisini yine buldum ve diğer kriterlere geçmek için tıklayarak devam edeceğim. Bu kriterleri yine sağladık. Hiç de kolay değildir. Bakın yirmi yedi milyon dört yüz otuz altı binde bir. yirmi yedi milyon varyasyonu tek tek tararsanız yirmi yedi milyon varyasyonu taramanız gerekecek. Peki ben tabii bunları bilgisayarda tarayıp buldum. Bulduğum için buraya yazdım. Şimdi daha geniş bir tabloya geçtik. Burada yine ikinci, üçüncü, birinci kriter biliyorsunuz. üç basamak olacak, iki basamak olacak tablodaki sayılar. Tamam. Ondan sonra ikinci kriter, üçüncü kriter, dördüncü kriter bu şekilde tamamlandı. Şimdi beşinci kriterdeyiz. Şöyle aşağı doğru inelim. Diğer kriterler sağlanacak. Beşinci kriter de sağlanacak. Deneme yapacağız. Başka çaremiz yok. Mesela on dokuz arttıralım. Şimdi birazcık daha akıllı hareket edelim. on dokuz arttırsak, yirmi arttırsak altmış birdir. on dokuz arttırsak altmış oluyor. altmış yapalım. Hesapla diyelim bakalım ne olacak. Bakın on dokuz arttırdım. Diğer kriterler bozulmadı. Bozulmadı. Fakat bu kriter oluşmadı. Bir daha on dokuz daha arttıralım. yetmiş dokuz. yetmiş dokuz diyorum. Hesapla diyorum. İş karıştı. on dokuz azaltsaydım, altmıştan on dokuz azaltırsam, yirmi azaltırsam kırk, on dokuz azaltırsam kırk bir. Hesapla diyorum. Evet, bir kısmını sağlıyor fakat diğer kısmını maalesef sağlayamadık. Kolay değil tabii ki. Eğer yine bilgisayar programı yaparak tarama yaparsanız olacaktır. Fakat bunun o bulabilmeniz için beş yüz yirmi bir milyon varyasyonu taramanız gerekecek. Yardım al diyerek geçiyorum. Bu kriteri de sağladı. Bakın böylece ne? Matematiksel bir zorunluluk olmadığını da hemen görebiliyorsunuz. Kriterler diğer kriterleri sağlamıyor. Sadece bu kriterler sağlanıyor. Ne demek? Bu kriterlerle diğer kriterler arasında matematiksel bir bağlantı var ama matematiksel zorunluluk yok. Peki beş nokta bir kriterine geliyoruz. beş nokta bir kriteri nasıldı? İşte altı ile beşi topladık on bir, sıfır ile altıyı topladık altı, sıfır ile beş ile sıfırı topladık beş, iki ile beşi topladık yedi gibi gidiyor. Bu kriter de böyle oluşuyordu. Şimdi bu kriteri de sağlamaya çalışacağım. Bir deneme yapıyorum yine. Bu sefer birazcık daha yine akıllı hareket edelim. Şunu değiştirelim. on dokuz eklersek yirmi eklersek yirmi altı yapar, yirmi beş. Hesapla diyorum. Fakat tabii değişik kriterler bu sefer sağlandı ama birçok kriter bozuldu. Bir tane daha değişik bir sayı deneyelim. elli beş diyelim mesela. Hesapla dedim. Evet, iş koptu. Kesinlikle bunun artık bizim tarafımızdan bu şekilde deneyerek tutturulması mümkün değil. Yardım alalım. Yardım burada duruyor. Ben sizin için bu sayı grubunu da buldum. Devam edelim. Altıncı kritere geldik. Şimdi altıncı kriter buradaki sütunların ardışık dizilimidir. Bu sütunlar üç basamaklı sayıların dizilimi, diğer sütun iki basamaklı sayıların dizilimi ve bu şekliyle kriter oluşuyor. yediye bölünmesi, yediye tam olarak bölünmesi gerekiyor. Neden? Çünkü Kur'an'da o şekilde çıkıyor. Kur'an'da o şekilde bir ölçü var. Karşımıza bu şekilde bir kriter olarak çıkıyor. Peki deneyelim yine. yüz elli yazdık. Atıyorum tabii yine. Bakalım yine bütün kriterler bozuldu. Bizim bunu artık bulma şansımızın olduğunu ben hiç zannetmiyorum. altı tane kriteri sağlayacak olan sayı dizilimini ben size yine bilgisayarda buldum ve bunları da yaptım. Bilgisayarda buldum diyorum fakat altmış dokuz milyarda birdir. E, kolay bir konu değildir. Yavaş yavaş artık çok uzman olan kişilerin bulabileceği seviyelere gelmiş bulunuyor. Yedinci kriterimiz yukarıdan aşağı dizdiğimizde on dokuzu sağlarken aşağıdan yukarı dizdiğimizde yediyi sağlaması lazım. Buna mesani özelliği diyoruz. on beşinci Hicr suresinin seksen yedinci ayetinde bu olay geçer. yedi sayısı böylece devreye girer. Mesani oluşturur. on dokuzla yedi mesani oluşturur. Evet. Şimdi bunu yine sağlamaya çalışalım. bir yüz kırk beş diye bir deneme yapalım. Hesapla dedik. Yine bütün kriterleri bozduğumu görüyorsunuz. Kolay bir konu değil. Kesinlikle. Peki bunun da yardımını alıyorum ve artık burada, e, olayın sonuna geldik. Bütün kriterleri ben sizin için buraya kadar, ona kadar buldum. Maalesef bu on birinci kriteri ekleyemiyorum, bulamıyorum. Yaklaşık otuz altı yıl bilgisayarımın çalışması gerektiğini hesap ediyorum. Diğerlerini nasıl yaptım? Diğerlerini tabii ki benim mesleğim gereği programlama konusunda ve kriptoloji konusunda Bildiklerim var ve bunları bulmayı başardım. Fakat bunları o onuncu seviyeye kadar ancak uzman olanlar bulabilirler. Unutmayınız. Ee, ama siz deneyiniz. Denediğiniz zaman olayı öğreneceksiniz, görebileceksiniz. Denediğinizde şu sayının herhangi bir şekilde değiştirilmesini hesapladığınızda göreceksiniz bakın. Bu tamamen bir şifre çözümüdür. Kripto paraların madenciliğini yapmak gibi bir olaydır. Bu kodu bulabilmek için algoritması derin bir sürü program çalıştırmanız gerekir. Evet, denemelerinizi yaparsanız daha kolay olayı anlayacağınızı tahmin ediyorum. Bir insanın e, bu kodu oluşturması Kur'an'daki orijinaline baktığımızda görüyoruz bakın. Hepsi sağlanıyor. Benzerinin oluşturulabilmesi için yine bu kriterlerin tamamının Kur'an'daki gibi bu denklikleri sağlaması gerekiyor. Bu sayıların, bu sayılar nedir? Bir kez daha söyleyelim. Sureler içindeki kodlama harflerinin sayılarıdır. Mümin suresindeki A harfinin sayısı altmış dört, Mim harfinin sayısı üç yüz seksendir. Mümin suresinde biliyorsunuz birinci ayet Ha ve Mim harflerinden oluşur. Bunlara kodlama harfleri diyoruz ve bu harfler ile sure kodlanmıştır. Ve benzerinin getirilmesi konusunda bize bir ölçme imkanı, benzerliğinin ölçülmesi imkanı sunmaktadır. Bu matematiksel metotla, bu kriptografik yöntemle biz Kur'an'ın benzerliğini kodlama harflerinin sayılarıyla oluşturduğu denkliklerle ölçme imkanına kavuşuyoruz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videoyu da burada bitirelim.